Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula rekabet atacaktık ama videoya girene kadar bir saat geçti. Neyse, değişik oyun videoları hep çekmek istiyordum. Bakalım, şurada gördüm onu. Şöyle bir bomba attık. Bir gitti. Bir tane daha vardı sanki, orada bir tarayalım. Aynen, kapı arkası sıktı. Pek de ses kasamıyorum. Oyun seslerini biraz açacağım. Şöyle. Lan kastı bayağı. Öl dayı. Arkadaki de beni öldürdü. Programdan dolayı kasıyor. Evet, bayağı kasıyor programdan dolayı. FPS'imi de göstereyim. Kaç alıyorum? Yani normal ama bilmiyorum. Şimdi oyun seslerini de biraz açalım. Bir dahaki ele bomba gibi bir başlangıç yaparız. Şöyle. Şöyle olsun. Tamamdır. <clears throat> Ben de duyarım. Siz de oyun sesini daha iyi almış olursunuz. 2'ye 1 başladık. İlk eli de aldık. Daha fazla Zula videosu için kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Şöyle bir bakayım. Ama rakip 3 kişi ya. Üf. Rakibin 3 kişi olması sıkıntı. Aga ne oluyor dayı bu? Net hile gençler. Şikayet edin, hile. Maça hile geldi. Çıldırdım mı başlık? Neyse ya, alırız biz bu maçı. Ama bir saatte sıkıyor ya. Sinip kullanmayı bilemeyenler sinip kullanmasın. Gençler adamlar 3 kişi ve diğeri de TK attı bu arada. Ama bizde maç. Bizde sakin ke, relax ke. Şimdi bu arada gençler 500 abone de olduk. Sizlere binlerce kez teşekkür ediyorum. Bizleri takip edip videolarımızı beğendiğiniz için. Şuradan bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. Ama basmadılar bu sefer de kapıdan, hayret. Aha girdi. Asist ayrıldı. Şu kapı arkasını tarayalım da sıkıntı çıkmasın. Şöyle şöyle. Diğeri de orada da canım çok az ya. Ama sıkıntı mı lan? Canım çok az olmasına rağmen brushlarım ve alırım. Gençler hadi hadi hadi. Bu sefer biraz da sinip oynayalım. Gençler şu Kar 98 büyüktür tüm Kar 98'ler diyebilir miyiz? Gerçekten çok güzel bir Kar 98 oluşturdum. Altın rengi. Full. Şöyle bir bomba. Gelir misiniz? Gelen yok. Aha girdiler mi? Aga şaka yapıyorsun. Girmişler ya. Saçmalığa bak. Bizimkiler herhalde. Ama öldürdüler herhalde. Şuradan bakayım. Bir zoom shot denedik ama şuraya gençler. Şöyle gidiyoruz. Bastık. Aha yok buradan.
Aa, çok kötü vurduk. Neyse neyse neyse, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Hadi lan. Bu sefer şöyle yapacağım gençler. Direkt rushlayacağım. Adamlar asmadan bakmıyor. Arkalarım iyi de kill çıkarırım diye düşünüyorum. Bakalım. Bizim takım bot. Karşıda da zaten bir adam oynuyor. Bir çık be emmi dayı. Şu bombayı attık. Bastık dayı. Şöyle bir. İkinci nerede? Aha. Ehe bak oturdum bombana kral ki. Ya çalma be dayı, çalma be dayı. Aga kim nereden Lan! Orası hiç aklıma gelmedi. Dalga mı geçiyorsun canım? Emmi dayı gitti önden de niye bakmadı ki oraya? Neyse gençler 4-1. Rakip 3 kişi. Beni hile zannedip oyundan çıktılar. Başlığımız hazır. Gerçekten de hile gibi oynuyorum yani. 5'e 3. Bombaları yemeyelim. Hatta alın size asma bombası. Şu bombaya oturmayan. Hadi be bakın değdi. Şurada var. Asmada var. Asmayı alacağız şimdi. Gel bakalım dayı. Şöyle. Aha gördüm onu da. Şöyle ki. TK gelir mi? 3 kişiye TKK. TKK geldi be. Gençler kesin hileyim. Yorumlara yazın hile miyim değil miyim? Hani hile gibi oynuyorum diyenler oluyor. Abi işte hile misin? Yeter artık karşımıza çıkma. Uzun zamandır da oynamıyordum. Yani dün girdik bir gece. Yani dün gece girdik Kayra'la. 2 el rekabet. Bu arada gençler Kayra ölmedi. Yani yaşıyor ama psikolojisi bozulmuş. Bir geçmiş olsun alırız. Abi şunu nasıl öldüremedim? Canı kaç ya? Botça orada sıktık. Abi bu ne yapıyor? Bu Jade ne yapıyor? Diğerlerini izleyelim. Bizim adamlar bot yani. Bu el gitti büyük ihtimal. Bunu izleyelim ama. Mavi kutu genç, mavi kutu. Arkaya mı gitti acaba? Diğeri ne yapıyor? Abi dayı dalga mı geçiyorsun? Hah güzel. Gençler liderliği oynarız herhalde ya. Şuradan rushlayacağım. Buradan rushlamak güzeldi. Bu arada gençler ben üst eklenti kullanmamaya başladım. Uzun zamandır da böyle gidiyor. Yani çok dürbün yine açıyorum. O dürbün açma alışkanlığım gitmedi ama böyle daha cool duruyor. Yani cool dediğim şık duruyor. Diğeri çok kaba duruyor. Şöyle bir asmaya bomba. Oturur musun? Oturmadı. Şöyle. Aha gördüm seni. Ama dayı yani çok hızlı canımı azalttım. Bir daha araştıracağız. Bizde geriye vites yok.
Ya abi orada var mı? Arkanda var, arkanda var. Mavi var. Helal. Gençler. Yani öyle bir info veriyorum ki konum atsam daha zor bulurlar. Hadi yani önündeki adamı da vurursun. Asist kralı da olduk gençler yani. Hile miyim neyim? Siz yazın yorumlara. <clears throat> İnşallah da sesim güzel geliyordur videoda. Video çok güzel gidiyor. Yani rakip 3 kişi. Yani bundan sonra bir stok video daha çekebilirim gençler veya bunu atmam. Başka video gelir ama bunu büyük ihtimal atarım. Çünkü hile gibi oynadığım videoyu niye atmayayım değil mi? Biraz bekleyeceğim. Asmaya at artık bombayı da otursun da başkan. Ya başkan değiyor da. Ya neredesin lan? Geberke, geberke. Tamam, lider 3-4 eldir kill alamıyor. Büyük ihtimal biz daha buradan el vermeyiz. 2 elimiz daha kaldı. Full rush yapsak belki liderliği oynarız. Evet gençler görüyorsunuz direkt A yapalım yargısını da aldık. Biz burada boşuna durur muyuz? Yani videoda geç giriş yaptım. O program biraz sıkıntı yarattı bana. Bu arada bizimkilerin hepsi rush yaptı ya. İnşallah şurada vardır. Abi hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Oha be. İki kişi miydi orada? Uzak mavi var. Gençler hemen infomuzu da verdik. Kaç kill? 10 kill oldu. Lideri de zaten öldürdük. Bir kill daha alamayacak daha. Yani inşallah bu eli veririz ya. Lider olabilmem için bu elin kaybedilmesi lazım. Hadi lan alır mısın? Arkanda. Solunda. Aynen önünde. Bıç at be. Bıç at be. Saygısız. Öyle adamlara bıç atacaksın be baba yiğit. Şimdi gençler bunların hepsi A gelecek. En önde de ben doğdum. Bakalım 3 kill çıkarır mıyız? 3 kill çıkarırsak yani TK atarsak lider ben olacağım. Çünkü az öldüm. Ama gel şuradakini alsak. Şurada var da temkinli oynamaya çalışıyorum. Bombayı niye kuruyoruz ya? Adam var. Gitti gençler. Birincilikte gitti. Diğer adam zaten mavi değil şurada.
Şey tamir tamir.
Lan nasıl vurdu? Ben de sıktım oraya. Bir tane merminin oturması lazımdı. Hadi lan verelim böyle. Versek şöyle var ya.
Bırak ver eli. Eli ver eli. Allah kahretmesin seni be. Neyse gençler, liderlik gitti. İkinciyiz. Easy as we win. Yani çok basit bir win aldık. Videoda da 9 dakika oldu. 9.5. Yani bir maç da aslında atılırdı. Bu videoda sığardı da o maç işte bu kadar rahat bitmezdi. 10'a 1 yendik. Rakip de zaten beni hile zannedip oyundan çıktı. Yani rakip 3 kişiydi. Fazla kill alamadık ama bu Zula videolarına artık tamamen başladık gençler. PES harici en çok Zula gelir diye düşünüyorum. Zula işte mafya falan gelecek. PES videoları tamamen gelecek zaten. PES videolarını asla bitirmeyeceğiz. Yani biz bir nevi PES kanalıyız. Bir hediyemiz var. Bakalım inşallah videoya özel güzel bir hediye verir. Hatta sizlere şöyle göstereyim içeriğini. Nerede? İçinden ne çıkıyor? 10.000 ne 10 milyon Zula parası. 10.000 ne 10 milyon XP. 200 materyal, 2500 materyal. Yani hadi bir 100 yıldız gelsin de Zula Pass'tan bir şeyler alalım. Haydi oğlum. 10.000 Zula parası yani. Dalga mı geçiyorsun canım diyebiliriz. Buradan kasalardan bakalım bir şey alabilir miyiz? Nerede? Zaten oyun şey gençler, <clears throat> pay to win. Pay to win olduğu için de kötü oluyor. Buradan da gençler şunu alabilirsiniz. 20'li kuantum var içinde. 20'li kuantum yazıyor ama 60 tane kuantum var. Dalga mı geçiyorsun canım? Hatta 20 bine, hatta özel teklif de şurada. 20 TL'ye 24 bin Zula parası. 11 saati daha var. Yani düşünürseniz bence deneyin. Bu teklif kaçmaz diyorum. Bakalım Zula Pass'ta bir ilerleme bir şey var mı? Şuradan görevleri alırsak. Şuradan da bir başarımız var. Evet, bir de bu geldi yani. Dalga mı geçiyorsun canım? Zula Pass almadım bu sezon. Neyse gençler, biz videoyu bitirelim yavaştan. Memati de burada. Hatta arka plana bunu mu koysam, bu çok coolmuş gençler. Bunu koyabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın ve BeKa'yla esin kalın.